Sevgili arkadaşlar, sevgili Nissan severler. Arkadaşımızın, Çağlar arkadaşımızın aracı 2005 model Nissan Almera Visia modeli. Bu aracımızda hız sabitleme yok biliyorsunuz. Biz aracımıza ekranlı, Peugeot kollu hız sabitleme ve limitleme özelliği kattık. Şimdi kontağımı açıyorum. Aracım City modda. Kolum da burada. Siz rahat göresiniz diye biraz böyle çeviriyorum direksiyonumu. Limitlemeye aldığımda kırmızı yanıyor ve limit moduna geçiyor arkadaşlar. Burada istediğim ayara 30, 35, 40 diye limitte istediğim gibi ayarlanıyor. Cruise'e çevirdiğimde yeşil ışığım yanıyor. Tekrardan 30 ve üzerinde birer birer arttırıp azaltabiliyoruz. Yine ortadayken ayar moduna girip modlarımızı değiştirebiliyoruz. Bunda kapalı mod, yani hiç aracın orijinal modu, kar modu, Eco, Eco Plus, City, City Plus, Sport ve Sport Plus olmak üzere 7 modumuz var. Çağlar arkadaşımız City modunu beğendi. Hafızaya aldım. Bu kapandığında, açıldığında hep City modunda gelecek. Siz değiştirene kadar bu şekilde. Kolumuz Peugeot kolu gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir çalışma oldu. Buraya da çok güzel oturdu. Aracımızda herhangi bir arıza ışığı yok. Gayet güzel bir çalışma oldu. Güzel günlerde kullansın arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bizi takip etmeye devam edin.